Hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Buyurun efendim. Sevgili çocuklar, şimdi sizlere Milli Eğitim Müdürünü takdim ediyorum. Buyurun efendim.
Anadolu Liseleri giriş sınavında üstün başarı gösteren okulumuz 5. sınıf öğrencilerini ve bu başarıda en büyük payı olan Hüsnü öğretmeni candan kutlarım. Şimdi sözü Sayın Kaymakam Bey'e bırakıyorum.
Sayın Hacı Mercan Köyü İlkokulu Müdür, öğretmen ve öğrencileri. Hepinizi candan selamlar ve bu yıl gösterdiğiniz üstün başarıyı önümüzdeki yıllarda da tekrarlamanızı temenni ederim. Yılın en başarılı öğretmeni seçilen Hüsnü öğretmeninizi de kutlar, kendisinin bir üst dereceye terfiyen İstanbul'a atandığını ve bir maaş ikramiye ile taltif edildiğini bildiririm. Sanırım sizlerden ve bu köyden ayrılmak onu da üzüyor. Ama ne yapalım, görev bu. Bundan sonraki görevlerinde de aynı başarıyı sürdürmesini temenni ederim. Kendisini kürsüye davet ediyorum.
Tebrik ederim Hüsnü Bey, buyurun.
Sayın büyüklerim, sevgili küçüklerim, çok duygulandım, çok sevindim. Bu sevincimi hepinizle paylaşmak istiyorum. Hepinize teşekkür ederim. Bundan sonra da bu büyük takdirlerinize layık olmaya çalışacağım. Sağ olun, var olun.
Ne var çocuklar, ne oluyor?
Müjdemizi isteriz. İstanbul'a gidiyoruz. Babam İstanbul'a tayin edildi.
İstanbul'a mı? Ay, şükür Tanrıma.
Hepsini elimle büyüttüm. Günde 15 yumurta alıyorum müdür bey. Onlardan nasıl ayrılacağımı bilmiyorum.
Hüsnücüm, artık koskoca İstanbul'a gidiyorsun. Bütün bunlar mahalle bakkalından alınıyor orada.
Burada her şeyi taze taze bahçeden alıp sofraya getirebiliyorsun. Oraya alışıncaya kadar biraz zorluk çekeceğiz herhalde.
Hüsnü! Yemek hazır, getiriyorum. Hadi sofraya geçin.
Geçiyoruz hanım. Buyurun müdür bey.
Elinize sağlık efendim.
Afiyet olsun.
Çocuklar yesenize.
Tamam anne.
Hadi siz de yiyin bakayım.
Yiyorum.
Hüsnücüm, sen bu meslekte daha çok ilerleyeceksin. İleride müsteşarlığa kadar yükselirsin inşallah.
Bırak Allah aşkına müdürüm. Nereden çıkarıyorsun bunları?
Aa, görünen köy kılavuz istemez derler. İstanbul'da çok başarılı olacaksın. Sonra ver elini Ankara. Bakanlıklar.
Bakanlıklar mı?
Olmayacak şey değil Hüsnü, söyleyene değil söyletene bak.
Büyükşehir senin için de, ailen çocukların için de bulunmaz fırsat.
Bizi de artık tiyatrolara götürürsün değil mi Hüsnücüğüm? Bu köy yerinde tiyatroya, sinemaya hasret kaldık.
Bari sen de bizi bu tatilde İstanbul'a götür bey. Senelerdir burada içim karardı.
Bu sene gitmemiz olanaksız hanım. Hüsnü Beyler gitsinler, yerleşsinler, az buçuk İstanbullu olsunlar. Gelecek yıl bir haftalığına onlara misafir oluruz.
Tabii bekleriz. Birlikte denize, boğaza filan gideriz. Değil mi Hüsnü?
Tabii hanım. Siz gelin hele, gerisi kolay. Güzel bir tatil programı uygularız.
Buraya ne kadar kira veriyorsunuz?
25.000 lira.
Oo, 25 bin lira çok para.
Öyle. Neden sordun?
Siz gittikten sonra buraya taşınmayı düşünüyorduk da.
Çok iyi olur.
İyi ama Hüsnü Beyciğim, kümes ve tavuk meselesi var. Onları nasıl halledeceğiz?
Ne demek müdürüm? Helal olsun, size bırakalım.
Yo, bedava olmaz. Tanesine 500 lira ödeyeceğim. Nasıl olsa hayvanları İstanbul'a götüremezsiniz.
Sizden kıymetli mi müdür bey? Dediğiniz gibi olsun.
Teşekkür ederim, anlaştık.
Üzme kendini hanım. Ev bulur bulmaz size tel çekerim, hemen gelirsiniz.
Hı hı.
Ben yokken yaramazlık etmek yok, tamam mı?
Tamam baba. Etmeyiz baba.
Allah'a ısmarladık çocuklar.
Güle güle öğretmenim. Güle güle.
Merhaba, ben buraya atanan yeni öğretmenim.
Hoş geldiniz efendim.
Müdür bey okulda mı?
Burada, koridorun sonundaki oda.
Sağ ol.
Bir şey değil.
Girin.
Müdür bey?
Evet, buyurun.
İyi günler efendim. Ben Hüsnü Çelik. Okulunuza tayinim çıktı.
Oo, hoş geldiniz Hüsnü Bey. Buyurun, oturun, oturun.
Sağ olun.
Evet, sicilinize baktım. Meslekte çok başarılıymışsınız.
Teveccühünüz.
Evli misiniz?
Evet, iki de çocuğum var.
Allah bağışlasın. İstanbul'da ev tuttunuz mu?
Yeni geldim, arayacağım.
İnşallah yakın bir semtte bulursunuz. Ben ta Pendik'te oturuyorum.
Pendik'te mi? Neden?
Ucuz.
Ha, doğru. Müsaadenizle.
Okul açıldığında görüşmek üzere. Güle güle.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Okula yakın kiralık ev arıyorum da. Acaba bildiğin bir yer var mı?
Okula yakın yerlerde demek.
Daha iyi olur, gidip gelmek açısından yani.
Hocam buralarda kiralar 600'den başlar.
Nasıl 600?
600 dolar.
Dolar mı? Bizim dolarla ne işimiz var? Amerika mı burası?
Vallahi bilmem neresi olduğunu. Ama buralarda ev kiraları dolar veya mark üzerinden alınır.
Benim dolarla, markla filan işim yok. Şöyle 30-40 bin lira civarında bir yer arıyorum.
Siz Ok Meydanı'nda bir yer arayın. Biraz daha fedakarlık ederseniz oralarda şöyle bir iki göz yer bulabilirsiniz.
Biraz fedakarlık edersek demek. Peki sağ ol. Hadi eyvallah.
Güle güle hocam. Rastgele. Bunların hali benimkinden beter. Ben hademeyim. Ne iş olsa yaparım. Ama onlar, öğretmen diye bir sıfatları var. Hayat boyu 3 kuruş maaş alır dururlar.